Birinci Cumhuriyet.
İkinci Cumhuriyet.
Bir şeyler oluyor.
Neler oluyor millet? Afyon'da bir köyde birçok kişinin tek böbreği var sayın seyirciler. Köy halkı borçları ve geçim derdi yüzünden birer böbreklerini organ mafyasına satmışlar.
Şimdi sizin tek böbreğiniz mi var?
Ha doğrudur.
Niye sattınız peki?
Vallahi kredi kartları yüzünden mecbur kalmışım.
Peki bunun yasal olmadığını bilmiyor muydunuz?
Ha biliyorum, biliyorum ama ulan açlık da yani yasal mıdır açlık? Öyle değil misin? Beni konuşturma. Vallahi kanalın kapanmak zorunda kalır.
Siz peki?
Vallahi çocukların okulları açılınca biz de parasız kalmışızdır. Mecbur ben sattım böbreğimin birini. Kredi kartı borcu için de abu kardeşimin böbreğini satışa çıkardık. Alıcı bekliyoruz. Abla böbrek lazım olan varsa lütfen bize ulaşsın.
Kardeşi de bize yerleşti kaldı.
İnanılmaz ama gerçek sayın seyirciler. Bu köyde herkes böbreğin birini satmış.
Ulan nesi inanılmaz bunun? Buradaki insanların hepsi böbreklerinden birini satmıştır.
Ya sadece böbreklerimizi satsak iyi. Gözlerimizi de satmışık.
Ha ben mesela bacağımı satmışım.
Benim kolum da kredi kartına gitti.
Ya.
Of, of, of.
Nereye abi, çay içmeyecek mi?
Benim kredi kartı borcu yüzünden yarın eve aciz gelecek. Öbür kolumu da satmaya gidiyorum. Ağalar, size son bir kez el sallayayım ha.
Hadi.
Hadi kalın sağlıcakla.
Ulan o elde giderse tuvaletini nasıl yapacak bu adam?
Artık sen tutarsın.
Beyler, Davut Bey haber yollamıştır. 2 tane pankreas, 3 tane karaciğer, 5-6 metre de kalın bağırsak lazımmış.
Davut Bey kalın bağırsağın metresini kaçtan alıyor?
Sormak lazım.
Ben pankreası vereyim. Yalnız Davut Bey'e söyleyesin, hala gözün parasını almamışım.